Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi biliyorsunuz, kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Açık net dille söylüyorum. Kanalımıza gelin ki büyüyelim. Evet, Beşiktaş yerinde sayıyor ama en azından her gün Beşiktaş videolarına yer veren kişi olarak hak ettiğimi düşünüyorum. Evet, gündemimizde siyah beyazlar var ve diyorsunuz ki abi transferden bahsediyorsun diye, yani diğer konulara girmiyorsun. Herkes diğer konulara giriyor. Beşiktaş zaten hasta ve bu hastalığını bilmeyen yok ve artık bu hastalık da gittikçe büyümeye başladı. Aynı şeyleri tekrar tekrar konuşmaktansa en azından Beşiktaş'ın kadroda tadilata, mimarlığa ihtiyacı varken bahsi geçen isimleri veya Beşiktaş kaynaklarımızdan, istihbaratlarımızdan toparladığımız isimleri sizlerle de paylaşıp karşılıklı etkileşim yapmak istiyorum. Etkileşim derken en azından sizler de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz veya yapmadığınız şey değil, sosyal medyadan habire futbolcu öneriyorsunuz. Bize de önerin. Biz de Sayın Başkan'a değil de onun yardımcısına atalım. Çünkü Sayın Başkan'a <laughs> hiçbir şey gitmiyor arkadaşlar. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Hızlıca başlayalım. Videom uzun sürecek çünkü çok çok isim var ama bunlardan birkaç tanesi netleşti ve Beşiktaş'taki transfer hareketliliği bir hayli önemliyken siyah beyazların düştüğü yerden ayağa kalkabilmesi adına nokta ve doğru transferlere yönelmesi gerektiğini her defasında söylüyoruz. Bir kez daha söyleyelim. Ne kadar çok söylersek o kadar çok yönlendirme olmuş olur. Beşiktaş bildiğiniz Beşiktaş, Trabzon diye bildiğiniz Trabzon, Fenerbahçe'nin ise gücü yetmiyor. Zirvede yalnız kalan Galatasaray var. Ne 4 transfere Beşiktaş'ın 11 oynayacak 8 transfere ihtiyacı var ve her biri de Rafa Silva kariyerinde isimler olmalı. Yani her bölgenin Rafa Silva'sı olmalılar. Şimdi Rafa Silva gelirken şu ifadeyi kullanmıştım. Çünkü tanıdığım isimler hakkında yorum yapıyorum. Rafa Silva Beşiktaş'ın ilacı olacak ama tek başına Beşiktaş'ı taşıyamaz. Yani hiçbir takım bir futbolcuya sırt verip de gidemez. Ama o elinden geleni yaptı. Şimdi süper yıldız diye alınan Paulista bu takıma 10 maç oynamak için mi geldi diye eleştiri yapabiliriz. Ya Beşiktaş'ta bek sorunu da yokmuş gibi davranmayalım. Çünkü yediği gollere bakılınca anlaşılıyor. Savunma denen bir şey yok. Ve bana kalsa Rafa Silva olmayaydı ligi zor bitirirdi. Bakın, taraftarların gündemindeki Onuachu isteksizliğine de anlam verebilmiş değilim. Başkana da yansıdı. Tamam, ben daha ağzımı açmayacağım. Beşiktaş 20 yaşında diye zar transferleri de yapmamalı. Risk değil, net oyuncular almalı. Şimdi Bajo'dan vazgeçin diyenler var arkadaşlar. Ben oyuncuyu tanımadığım için yorum yapmamıştım.
Profesyonelliğe oynadığı takımda imza atmış ve performansıyla Beşiktaş'a katkısı olamayacağını düşünen veya yetersiz olacağını düşünenlerin sayısı bir hayli fazla, tanıyanların yapmış olduğu yorumla veya istatistiklerin ortaya koymuş olduğu gerçeklerle. Mahmudu Bajo'nun özellikleri bana geldi. Rakip ceza sahası koşu tehdidi sınırlı. Baskı anında karar kalitesi düşük. Box to box oynayamıyor. Bunlar negatif yönleri. Pozitif yönleri ise 2 metredeki hareketleri çabuk, kendi ekseni etrafında seri dönebiliyor ve çalışkan, uzun mesafede hızlı koşular atabiliyor. Dayanıklı ve tempolu, gelişime açık. Şimdi gelişime açık diye Beşiktaş her gelişime açık futbolcuları toplarsa önümüzdeki 10 yılın kadrosunu doğru yapmış veya yapamamış olur. Yani gelecek sezondan bahsedemezsin. Çünkü elinde kurulu kadrosu olan ve mağlubiyet nedir bilmeyen, doğru düzgün bilmeyen Galatasaray'a karşı rakip olacaksınız. Beşiktaş'ın 11'inde oynayacak düzeyde olmadığını söyleyen arkadaşlarım var. Şimdi bir de Rafa Silva yorumuna bakalım. Ağızdan çıkarken kolay gibi gözüküyor. 46 maçın tamamında 90 dakika oynamak her baba yiğidin harcı değildir. Arkasında oynayan oyuncular sürekli değişti. Değişmeyen tek isimse Silva oldu. Hani bazı oyuncular için ne kadar alıyor diye soranlar oluyor. Ya hiç Rafa'nın performansını konuşmayın. Aldığı her kuruş helaldir diyenler oldu arkadaşlar ki aynı şeyleri tekrar tekrar söyleyebiliriz ama tekrara düşmeyelim. Sadece sezona baktığımız zaman Rafa Silva eşittir Beşiktaş diyebiliriz. Konya gazetelerinin iddiasına göre Beşiktaş Konyaspor'un forveti Blaž Kramer ile ilgilendiğini servis ettiler. Bu sezon 33 maç 12 gol 3 asist yaptı. Konya gazetelerinin iddiası, ben takip ettiğim için sizlere aktarma ihtiyacı duydum. Aynı şekilde oyuncuyu Trabzonspor'a da servis ediyorlar. Yurt dışı basının haberine göre Beşiktaş Molde forması giyen 25 yaşındaki sol kanat Caleb Seri için nabız yok diyor. Seri bu sezon 32 maçta sahaya çıkarak 10 gol 7 asist yaptı. Sorun oyuncunun son 8 maçındaki sakatlığı yüzünden oynamaması. Onlara göre Beşiktaş durumunu araştırıyor. Bence uzak durmalı. Zaten Beşiktaş'ta yeterince sakat çarık çürükler dolu. Yani sakatlık geçmişi parlak olan son 8 maçında oynamamış isimlere dönmesini doğru bulmuyorum. Ve büyük iddia arkadaşlar. Simon Banza kiralık da olsa Trabzon'a dönmek istemiyor. Beşiktaş devreye girdi. Hani bir sprinter oyuncu ceza sahası içi santraforu arıyor demiştik ya. Ve kaynak Trabzon basını ama Beşiktaş'ın forvet hattı için doğru tercih olur mu? İşte bunu da sormak lazım. Bu sezon kötü Trabzon'da 29 maçta 19 gol 5 asist yaptı ve gitti arkadaşlar. Yani kalan maçlarda forma giymeyecek ve siyah beyazlı formayı dahi giydirdiler. Birazdan paylaşacağım, görürsünüz. Ve asıl haberi de İspanyollar duyurdu. Beşiktaş devre arası anlaştı fakat Avrupa kupalarından elenmeleri yüzünden vazgeçti. Ansu Fati'yi yeniden gündemine aldı. Oyuncunun menajeriyle görüşmelere başladı. Tabi olursa kiralık olarak gelir.
Ve mümkün görmediğim ama beni çok heyecanlandıran Rayan Cherki transferi var arkadaşlar. Genç oyuncu Lyon'dan ayrılacağını duyurdu. Sağ ve sol kanat oynayabiliyor ve bu sezon Lyon formasıyla çıktığı 30 maçta 8 gol 11 asistle oynadı. Hani alabilse, yani çok iyi oyuncu, Beşiktaşlılara başka şarkılar söylettirir. Cezayir asıllı futbolcunun güncel piyasa değeri 35 milyon euro ve son sezonuna da giriyor. Sağ kanat diyorlar ama sol kanatta oynuyor. Genelde sol ters ayak olduğu için sol kanat oynatılıyor. Ve futbolcunun arkasına da koy alıp da hani hayal kuruyoruz bu noktada. Çünkü oyuncunun gelmesi çok güç, yapabildikleri takdirde sağlam bir transferin altına imza atmış olur. Kim olur? Beşiktaş olur. Zaten kanat rotasyonda, daha doğrusu rotasyonda geçtim. Sağlam kanatlara ihtiyacı var. Olur mu? Olursa harika olur. Yani her yere bir Rafa Silva lazım dedim ya. Kanadın Rafa Silva'sı da Rayan Cherki olur. Fransızlar Beşiktaş'ta diyalog halinde olduğunu servis etti. Ben de sizlere aktarayım. Heyecanlandığım için söylüyorum. Ama iyi bir kanat oyuncusunu kadrosuna katmış olur. Kanat manat denen bir şey de düşünmemiş olursunuz. Transferi Başkan Adalı açıkladı arkadaşlar. Muleka'nın satın alma opsiyonunu kullanacaklar dedi. 3,5 milyon euroya alınmıştı. 1,5 milyon euroya gidiyor. Şu an kiralık oynadığı takımda bu transferi açıkladılar. Ali Ece'nin bir yorum var. Hoşuma gitti. Size de aktarmak istedim. Biliyorsunuz Leicester City küme düştü. Beşiktaş diyor buradan Ndidi, Pereira ve Mavid Didi'yi de değerlendirebilir, almalı diye, onlara yönelmeli diye yorumda bulundu. Leicester City'nin futbolcuları her zaman değerli olmuştur. Ve bazı arkadaşlarımız kısa da bu sezon oynatılmayan Onuachu'nun istatistiklerini sizlere aktaracağım. Totalde 185 maç arkadaşlar. 239 maç, 185 gol, 40 asist ve güncel piyasa değeri 8 milyon euro. Alınır mı? 4'e tak diye alınır. Yani başkan bu transferde istekli ama sizden de etkileniyor. Çünkü sürekli aleyhinde eleştiriler yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Belki etkilenmiş olabilir ama bendeki bilgi Beşiktaş'ın Onuachu flörtünün devam ettiği yönünde ama biraz daha geriye kaldı. Onun da sebebini açıklayacağım. Çünkü Solskjaer'in ısrarla istediği iki santrafor var. Olursa bunlardan biri olsun dediği isim de var. İlginç bir durum. EA Spor tarafından hazırlanan Trendyol Süper Lig'in en iyileri belli oldu ve Masuaku da en iyiler arasında ilk 11'e girmiş durumda ve Rafa Silva da girdi. Ben Rafa Silva'yı yadırgamam. Evet, benim de en iyi 11'imde ama Masuaku gibi olumlu düşünenlerle aynı kanaatte değilim. Aynı çizgide değilim. Yani Ryan Cherki'yi alabilirsiniz. Arkasına yine Cezayir'de olan Hacmi'ni indirebilirsiniz. Sol bekte olabilir ve genç iki oyuncunun varlığı Beşiktaş'ın kanadını, özellikle sol kanadını uçurmuş olur.
Ve bomba transferi Belçika basını duyurdu. 20 yaşındaki Ekvadorlu Medina, hızlı, atletizmi yüksek, ayakları temiz, defansif isim için menajeri Beşiktaş'ın kapısını çaldı. Yani Beşiktaş'a önerdi. Şimdi Belçika'dan çıkmak zor değil. Sol ayaklı bir futbolcu. Güncel piyasa değeri 3,5 milyon euro. Mevki sol bek, sözleşmesi 2029 yılında sona erecek. Genç oyuncu bulma konusunda oldukça başarılı ve oyuncuyu bulup 2029'a kadar imzalatmış. Ve yine ilave edeyim, Luka Jovic de Beşiktaş'a önerilen bir kanat oyuncusu. Önerilenlerden devam ediyoruz ve Almanya İskoçya basını bangır bangır Cenne'nin Beşiktaş'la anlaştığını bağırıyor, duyuruyor. Şiddetli bir şekilde ünlemleri de koyuyorlar. Kadife ayak kanat oynuyor ama Rafa'nın arkasında daha verimli olur diye düşünüyorum. Güncel piyasa değeri 9 milyon euro olan futbolcunun Wolfsburg'da olan sözleşmesi 2007 yılında sona erecek. Daha var ama gerçekten sağlam bir kanat ama daha öncesinde sağlam bir 8 numara almış olur. Ben öyle düşünüyorum. Sergen de benim gibi düşünüyor. Ve son iddia, Rahmi Koç Beşiktaş için Cristiano Ronaldo transferini yapabilir. Bu iddia olduğunu Beşiktaş kaynaklarım söylüyor. Yani 28 yaşında gibi gözüküyor ama yaşı 40 ve totalde de 28 maçta 23 gol 3 asistle oynadı. Bonservisi elinde. Olur mu böyle bir çılgınlık, yaparlar mı? Yaparsa yer yerinden oynar arkadaşlar. Ve gerçek şu ki Solskjaer iki ismi çok istiyor ve çok iddialı, iki ismi transfer edelim, şampiyonluk yarışında güçlü olalım diyor ve tabii iki transfer yeterli gelmeyecek. Bu isimlerden biri Everton'ın 27 yaşındaki oyuncusu Beto ve konu hakkında Portekiz basını Beşiktaş'a yakın olduğunu servis ediyor. Diğer isimse Fenerbahçe'nin de gündeminde olan Tammy Abraham. Şimdi bu iki santrafor gelirse tabii ki başka <laughs> şeyler konuşturdular, söylettiler ama işte böyle günden güne biz de Beşiktaş'ı konuşacağız. Konuşmaktan da keyif alıyoruz. Serzenişlerde de bulunacağız veya yapamadıklarını yapması konusunda baskılar kuracağız. Bu anlamda siyah beyazların hak etmediği yerde olduğunu düşündüğümüz için ve sevdiğimizden ötürü günübirlik Beşiktaş videoları yetiştirmeye çalışacağız. Ve bir stoper haberi daha düştü arkadaşlar. Tayyip Talha Sonuç ve Emircan Uzunhan'ın düşünülmediği kadroda Osnabrück'un stoperi Yiğit Kandemir'i Beşiktaş'a servis ettiler ve dediler ki Beşiktaş scoutları oyuncuyu izleyip beğendi ve transferi için gazı köklediler. Yani ben de biraz çeviriyorum. Her dediğime de <laughs> her söylediğim kelimeye inanmayın ama habere inanın, kelimeye inanmayın. Mesela burada bana ilginç gelen, çok ilginç gelen Konyaspor'un Konyalıların servis ettiği haber var. Olursa tabii ki başka cümleler kurdurtacak olan ve hala dinç olan Cristiano Ronaldo Rahmi Bey alır mı? Alırsa da şaşırmayın. En azından 42'sinde futbolu bırakan futbolcular kervanına eklenir diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.